Arkadaşlar merhaba, kanala hoş geldiniz. Ben Berkay, Nam-ı Diğer BerkayHitchens. Bugün sizlerle birlikte çağımızın en büyük hastalıklarından birisi olan depresyonu konuşacağız. Depresyonun ne gibi çeşitleri var? Hangi sebeplerden oluyor? En büyük temel sebebi bana göre nedir? Bu tarz şeylerle alakalı birazcık konuşacağız. Uzun zamandır video atamıyorum. Uzun zamandır çok aktif değilim. Bunu biliyorum. Bunu en yakın zamanda düzelteceğim. Öyleyse videoya başlayabiliriz. Arkadaşlar biliyorsunuz ki günümüzde depresyon birçok hastalığın önüne geçmiş ve fazlalık olarak da ciddi anlamda bayağı bir güneş var. Neyse önemli değil. Ciddi anlamda birçok hastalığın önüne geçmiş ve her yaştan her insanın büyük bir sıkıntısı olmuş durumda. Birçok kişi kendisine depresyondayım veya depresyonun içindeyim demese bile depresyonda oldukları gayet aşikar. Peki neden? Sizce neden günümüzde bu kadar fazla depresyonda insan var? Sizce bundan yüz sene öncesinde bu kadar fazla insan depresyonla uğraşıyor muydu? Depresyonla boğuşuyor muydu diye bir düşünmenizi isteyeceğim. Büyük ihtimalle cevabınız hayır olacaktır. Bana göre de hayır. Çünkü bundan yüzyıllar önce, bundan yüz sene önce, seksen sene önce, doksan sene önce neyse insanların depresyona girmeye bu kadar vakti yoktu. Çünkü insanlar bu kadar amaçsız bir hayat yaşamıyorlardı. Günümüzdeki hayat biçimimiz, günümüzdeki hayat yaşam tarzımız o kadar amaçsız ve o kadar isteksiz bir durumda ki artık on dokuz yirmi yaşındaki herhangi bir gence veya on beş yaşındaki bir gence hayat amacın nedir diye sorduğunuzda size garip garip bakabilir. Hayat amacın nedir? Bilmem nedir. Keza ben bunu çalıştığım bir yerde on sekiz yaşında bir çocuğa sormuştum. Ya şunu sordum. Dedim ki ya hayattaki amacın nedir diye sordum. Bana baktı, baktı, bir daha baktı. Sonra dedi ki bilmiyorum. Ben de nasıl yani, nasıl bilmiyorsun? Hayat amacını, hayattaki yaşamda kalma gayeni nasıl bilmezsin? Yani sonuçta bunun için yaşıyorsun. Sen bunun için uyanıyorsun her gün. Bunun için nefes alıyorsun ama bunu bilmediğini ifade ediyorsun. Bunu nasıl bilmezsin diye sordum. Gerçekten dedi, ben neden yaşıyorum? Niye yaşıyorum? Amacım ne? Hedefim ne? Yine aynı şekilde baktı. Dostlar, maalesef ki bu yaşadığım olay gerçek ve bunun gibi onlarca, yüzlerce, binlerce örnek maalesef ki mevcut. Ve bu örneklerin varoluşu bizim ülke bazında, ülke olarak gelişmemiz konusunda çok büyük bir engel. Neden? Ülkemiz eğer ki amaçsız ve hedefsiz gençlerle dolu olursa bundan otuz sene sonra, yirmi sene sonra, yeri gelecek on sene sonra ülkenin gelişimi açısından çok büyük sıkıntılar yaşayabiliriz. Şu anda Ülke nüfusunun <clears throat> gençlerinin hedefsiz olması bundan on sene sonra bizi büyük bir karanlığa itebilir. Bizi ciddi anlamda başka ülkelerin manipülasyonlarına, başka ülkelerin, başka devletlerin manipülasyonlarına maruz bırakabilir. Bu sebeple ciddi anlamda bizim ülke bazında belli başlı hedeflerimizin olması, ülke bazında belli başlı konularda gelişim sağlamamız gerekiyor dostlar. Depresyondan girdim. Fark ettiyseniz depresyon dışında hedef dedim, hayat dedim, gelecek dedim, birçok şey dedim. Fakat hepsi birbiriyle bağlantılı. Çünkü şu anda günümüz gençlerinin büyük bir kısmı sabah uyandığında ne yapacağını bilmeden uyanıyor. Bundan beş sene sonra ne olacağıyla alakalı hiçbir fikri, hiçbir ideali yok. Bu sebeple gün boyunca telefonda, Instagram'da aşağı doğru kaydırarak veya arkadaşlarıyla gereksiz, kendisine ait olmayan çok saçma konular hakkında konuşarak geçiriyorlar. Ve insanlar yalnız başına kaldıkları zaman arkadaşlarıyla boş boş vakit geçirdiler. Okey. Bütün gün Instagram'da aşağı doğru kaydırdın. Okey. Oldu ya, şarjım bitti ya. Şarjın azaldı, şarjın bitti. E sonra ne olacak? Sonra olacak şey gayet açık arkadaşlar. Ne oluyor ya? Olacak şey gayet basit. Depresyona düşeceksin. Depresyonu yaşayacaksın. İliklerine kadar depresyonu hissedeceksin. Çünkü senin bir amacın, bir idealin yok. Böyle olmaması için depresyonun en temel sebeplerinden birisi olan hedefsizliği yenmek için bana göre uğraşmamız ve çalışmamız gerekiyor. Yani dediğim gibi arkadaşlar, depresyonun en büyük sebebi budur. Bundan yüz sene öncesinde yaşayan bir insan örneğine bakalım. yüz sene öncesinde yaşıyorsunuz. Bir savaş var. Bir <clears throat> dünya savaşı var. Dünya birbirine girmiş. Ülkenize saldırıyorlar. Topraklarınızı ele geçirmeye çalışıyorlar. Söz konusu olan sizin vatanınız, namusunuz, karınız, kızınız, çocuğunuz. Şimdi bu adamın depresyona girme gibi bir lüksü olabilir mi sizce? Ya bu adamın ya of, canım çok sıkkın ya, bugün yatacağım aşağı, hiçbir şey yapmayacağım gibi bir şey söyleme lüksü olabilir mi sizce? Bence olamaz. Yani bu şu demek değil bu arada. Hadi savaşa girelim, herkesin bir amacı ideali olsun değil. Daha yakın bir örneğe bakalım. Bundan elli sene önce evde çocukları aç bekleyen bir annenin ya çok kötü hissediyorum kendimi, bir depresyona gireyim de biraz yatayım deme gibi bir lüksü var mı? Ya senin evde çocukların aç. Senin depresyona girme, senin durma gibi bir lüksün yok. Aynı şekilde şimdi ne yapmamız gerekiyor? Bunu günümüze bir tık daha uyarlayıp savaş yok. Tamam, ekmek için belki bahçede, tarlada çalışmıyoruz. Okey.
Ama yapacağımız şey şu. Seni depresyona sokabilecek sebepleri ortadan kaldıracaksın. Buna mahal vermeyeceksin. Senin depresyona girmeye bir lüksün olmayacak. Çünkü senin bir amacın, bir hedefin, bir idealin olacak. Sen belki çok iyi bir doktor olmak isteyeceksin ve bu sebeple senin depresyona girme gibi bir lüksün olmayacak. Sen çok iyi bir hoca olmak isteyeceksin. Belki çok iyi bir futbolcu olmak isteyeceksin. Senin depresyona gir... Ne ya böyle? Senin depresyona girme gibi bir lüksün olmayacak. Böyle bir konu hakkında konuşmak istedim açıkçası. Dediğim gibi sizin bu konuyla alakalı görüşleriniz nelerdir? Ne düşünüyorsunuz? Sizce de depresyonun tek sebebi acaba bu amaçsızlık mı, hedefsizlik mi? Keza bunu az önce bahsettiğim annen, çocukların tehlike altındayken depresyona giremezsin lüksü veya senin çocukların açken senin depresyona girme gibi bir şansın olmaması gibi şeyler hakkında neler düşünüyorsunuz? Bunları çok merak ediyorum. Bu arada ciddi anlamda video çekmeyi unutmuşum, onu da fark ettim. Ya bu konuyla alakalı birkaç tane daha video çekmeyi düşünüyorum. Depresyona giriş evreleri olsun, birçok <clears throat> sosyolojik ve psikolojik konular var. Keza bunun birçok tıpta hastalığı olan şeyler de mevcut. Bunları az çok biliyorsunuz. <laughs> Günümüzde hemen hemen herkes sahip. Kimisinin anksiyetesi var, kimisi bipolar, kimisi başka bir şey. Bir ton şeyler var. Bununla alakalı fikirlerinizi gerçekten çok merak ediyorum dostlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Ben Berkay, Nam-ı Diğer BerkayHitchens. Dediğim gibi daha dolu videolar inşallah atmaya çalışacağım. Daha dolu, daha güzel videolar söz veriyorum, atacağım. Yani ben bu aralar cidden çok aksattım YouTube'u. Yapmaktan çok keyif aldığım bir şey. Şu an video çekerken ciddi anlamda çok fazla keyif alıyorum. Ama maalesef ki bazen böyle şeyler olabiliyor. Hayat yoğunluğunda bazen akıp gidebiliyorsun. İstediklerini yapmak istediğin her şeyi yapamayabiliyorsun maalesef. Neyse arkadaşlar, kendinize çok iyi, çok cici bakın. Hepinizi gerçekten çok seviyorum. Umarım hoşunuza gitmiştir. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Sağlıcakla kalın diyorum.